Buyur.
Bugün gelen kız kardeşin miydi?
Hayır. Laf aramızda karımdı.
Yok be, sen evli misin ya?
Eh, az...
Ki...
Aa! Sen nereden çıktın?
Okuldan, karımın doğum gününe geldim. İyi yaptım değil mi? <laughs>
<laughs> Sevgili çocuklar, şu andan itibaren sizi nişanlı ilan ediyorum. Uğurlu kademli olsun.
Abdi!
Abdi ya, kocan.
Dur! Bak anlatayım.
Ne anlatacaksın? Ben her şeyi anlat. Karımın doğum gününe gelmiştim. Meğer nişanlına gelmiş. Al bari. Bu da nişan hediyem olsun.
Ne olur dinle beni.
Üzülme, kızmadım sana. Ben kendime kızıyorum. Salak Abdi, bahçıvan Abdi. Güvey gireceğimiş. Hem de kiminle? Koskoca küçük hanımla. Çocuk olsa anlardı bunda bir iş olduğunu.
Ne olur affet.
Asıl sen beni affet. Salaklığım bağışla.
Anneniz bana her şeyi anlattı. Bu zavallı ile nikahlı olmanız benim için hiçbir şeyi değiştirmez. Sizi seviyorum.
Bu olanlara rağmen mi?
Hı? Elbette.
Ya beni boşamazsın?
Siz o işleri bana bırakın. Göreceksiniz, her zorluğu yenip mutlu olacağız.
Ne oldu, niye ağlıyorsun? Benden saklama abi. Senin bir üzüntün var.
Var ya.
Hanımla kavga mı ettiniz?
Keşke kavga etseydik. Bir de eve gittim ki ne doğum günü ne bir şey. Karım başka bir adamla nişanlanıyordu.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Boşayacağım.
Onu seviyorsun değil mi?
Çok seviyor.
O halde niye boşayacaksın?
Ne yaparım ki?
Boşamazsın. Erkek değil misin sen?
Erkeğim değil mi?
O halde onlara göster erkekliğini. Ben evli olsam karımı kimseye vermem.
Öyle mi?
Elbette ya.
E, ben de vermem. <laughs>
Hadi. Topu at Abdi abi. Topu at Abdi abi. Abdi abi seni istiyorlar.
Beni mi istediniz?
Merhaba.
Merhaba.
E, dün akşam olanlardan sonra bir karar vermeniz lazım, öyle değil mi?
Siz karar vermişsinizdir.
Tabii canım, boşanacaksınız.
Şüphesiz. Senin de buna bir itirazın olmaz.
Öyle mi? Ya olmaz dersem?
Yumuşamak yok, canına okuyacağız morun.
Kızımı nasıl yaktıysa öylece temizlesin bu işi.
Allah'a şükür artık ihtiyacımız yok.
Ağzınıza geleni söyleyin.
Gene de dikkatli olun.
Sus be pısırık!
Ne? Boşanmak mı?
Kızımız bu adamla yaşamak istemiyor.
Bana bakın, bu izdivacı ben istedim. Benim dediğim olacak.
Artık olmayacak.
Yani kızı boşatalım, öyle mi?
Evet, öyle.
Evet, öyle.
Bana bakın, kızı kocasından ayırırsanız sizi kedi yavrusu gibi tutar atarım. Aç kalırsınız, aç!
Geçti o günler amca bey!
Sana ihtiyacımız yok artık.
Evini de paranı da al, başına çal.
Başına çal!
O salak damadını al da turşusunu kur.
Ne?
Yürüyün.
İşte bu kadar!
Alfa! Alfa! İlacımı getir!
Hayrola damat, pek dalmışsın.
Bırak be kardeşim, işi tam pişirmişken önümüze endek çıktı. Kız evliymiş.
Ha? <laughs> Desene milyoncuklar uçtu.
Ben de o göz var mı? Kocası andavallının teki, boşatacağım. Kız bana fit.
Ee, ya boşamazsa?
Bana yardım edersen herifi boşamaya razı ederiz.
Yardım ne demek, emretsen ya!
Bey amca, beni buradan almayacak.
Olmaz evlat, yerin bura diye ki evin var senin.
Abdi abi! Abdi abi! Abdi abi! Abdi abi! Abdi abi! Abi gidiyor musun?
Gidiyorum çocuklar.
Ama biz seni çok sevmiştik. Ayrılmak istemiyoruz senden.
Niye ayrılalım? Sık sık gelirim.
Her zaman bekliyoruz.
Yürü evlat, gidiyoruz.
Beni unutmayın sakın.
Sen de bizi unutma Abdi abi. Yine gel Abdi abi. Gene gel Abdi abi.
Olur.
Güle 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 Abdi abi. Güle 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 güle.